Bu ne biliyor musunuz? Bakın dikkat, bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Burada ölüm işareti var. Beş yıl boyunca doğudaki deprem olayları, dünyanın çöküşü, hepsini tek tek anlatıyorum. Nereden biliyorum? Şeriatın hükümleri. Kıssasa kıssas durdurulmasa hepiniz araya gideceksiniz. Bu istihbarat dosyası bakın. Gördünüz mü?
Arşa kucak açanlardır,
Anlamı ne? Böyle bir şerefsizlik yapacaksınız. Yanlış duymadınız. Üç kuruş dünyalık için böyle bir şerefsizlik yapacaksınız. Sakın yapmayın. Sizin de bu ülkenin de bütün insanlığın da felaketine neden olur. Ne? Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetindedir. Buğdaya Cenab-ı Allah başa şehitlerin hürmetine verir.
Şükür deyip elleri
Burayı bilerek yağmalattılar. Bütün dünya maddi manevi çöksün de bu ülkeyi darbeyle yok edelim diye. Şimdi bu ülkeyi bütün insanlığı bilerek yok eden, kendilerini de helak edecek olan bu akıl hastaların devletin biriminde ne işi var? Allah rızası için ne işi var? Burayı yağmalattılar, çöp evi olarak gösterdiler ya, çöp çöp. Bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan ettiniz. Üç kuruş dünyalık için ya. Adana bölgesinde bütün Türk milletinin namusu şerefi satılıyor, haberiniz olsun.